Bu parçada boş parantezlerle belirtilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmeli? Önümüzde tertemiz, virgül, masmavi bir deniz. Şimdi masmavi bir deniz dediği için cümle devamında büyük devam etmiş. Oraya, o zaman buraya üç nokta getirilmeli. İleride sık, uzun, görkemli bir orman. Yine yüklemim yok. Yine cümlem büyük devam ettiği için üç nokta. Ne güzel bir yer burası böyle. Bakın ne güzel bir yer, ne güzel. Bir ünlem, bir seslenme söz konusu. Dolayısıyla cevabım Bursa şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi virgülün kullanıldığı yerlerden biri değildir? Sıralı cümleler arasında virgül kullanılır arkadaşlar. Cümle içerisinde ard arda sıralanan sözcükler arasında doğru. Mektuplarda hitap ifadelerinden sonra doğru. Anlam karışıklığını gidermek için adlaşmış sıfatlardan sonra kesinlikle doğru. Açıklama ve tanımlama yapılan sözcüklerden sonra virgül kullanılmaz. Cevabım E şıkkı. Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Sıcak bir Temmuz günü Akdeniz'de son sürat. Akdeniz'de son sürat. Şimdi bu doğru arkadaşlar. Neden? Yüklemim yok. Mavi denizde rüzgar estikçe esiyor, şiştikçe şişiyor. Burada sıralı cümle olduğu için sıralı cümlelerin arasına virgül getirilmesi doğru. Sorun yok. Şişiyordu yelkenlerimiz. Yüklemin belli olduğu için sonuna üç nokta. Yelkenlimizde herkesin keyfi yerinde. Çünkü, şimdi arkadaşlar çünkü bir bağlaç, çünkü bağlacından önce noktalı virgül getirilemez. Cevabım Denizli. Buraları avucunun içi gibi bilen kaptanımız gideceğimiz yerin adını söylemişti. Tersane adı söylemişten sonra bir açıklama yapacağı için iki nokta getirilmesi doğrudur. Cevabım D. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Varını yoğunu bu işe yatırdığı için tedirgindi. Varı yoğu arkadaşlar, burada bir yanlışlık var. Neden? Bu bir ikilemedir ve ikilemenin arasına herhangi bir noktalama işareti gelmez. Cevabım A. Victor Hugo eserinde, eserlerinde üç kavrama dikkat çeker. Toplum, hak ve adalet açıklama yaptığı için iki nokta doğru. Sarı uzun kıvırcık saç derken eş görevi sözcüklerin arasında virgül getirilmesi gayet doğru. Türkçe dünya dilleri arasında en zengin dillerden biridir derken Türkçe özne, özneden sonra virgül getirilmesi doğru. Toplum bireylerin, durumların, olayların toplamıdır derken buralarda virgül olduğu için toplum ifadesi öznedir ve özneden sonra noktalı virgül getirilmesi gayet doğrudur. Cevabım A. Numaralanmış yerlerden hangisine soru işareti getirilemez? Acaba kendimizi en çok savunduğumuz sırada mı alıyoruz en derin yaralarımızı? Sırada mı? Dolayısıyla buraya soru işareti. En büyük e, budalalıklarımızı en akıllıca davrandığımızda mı yapıyoruz? Soru işareti. Rahatı en çok istediğimizde mi kaybediyoruz elimizdeki mutlulukları? Şimdi rahatı En çok istediğimizde mi kaybediyoruz elimizdeki mutlulukları diyor. Devam. En çok korktuğumuzda mı acaba? En çok, ha bakın burası küçük başlamış arkadaşlar. Burası küçük başladığı için buraya üç nokta getirilmesi lazım. Yani cevabım C. Çünkü soru işaretinden sonra büyük başlaması gerekiyor. En çok korktuğumuzda mı acaba korktuğumuz başımıza geliyor? Soru işareti. Yoksa başımıza gelenlerin bunlarla hiçbir ilgisi yok mu? Soru işareti. Buradaki cümle küçük devam ettiği için buraya yani üçe üç nokta getirilmesi gerekiyor. Cevabım C. Aşağıdakilerin hangisinin sonuna iki nokta konmalı? Atatürk diyor ki üç nokta cümlesini vermemiş. Benim güvendiğim şudur, şudur dediği için açıklama yapacak. iki nokta ve cevabım B. Bir Alman komutanı dediğine göre herhangi bir şey yok. Bu kitap elden ele dolaştı nokta. Hayır sen söyle nokta. Cevabım Bursa şıkkı. Aşağıdakilerden hangisinde kısa çizgi kullanılmaz? Cümle içindeki ara sözlerin başında ve sonunda şu şekilde kısa çizgi kullanılır. Birbiriyle ilgili iki sözcük arasında kullanılır arkadaşlar. Satır sonlarına sığmayan sözcükleri belirtmede sözcüklerin kök ve gövdelerini mesela gitmek gibi doğru. Edebi metinlerde konuşmaların başında uzun çizgi kullanılır. Cevabım E. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül gereksiz kullanılmıştır? Bu ülkede temiz yürekli duygulu insanlar hala var. Temiz yürekli duygulu insan. Eş görevli sözcüklerin arasına virgül getirilir. Vicdan insana başı her sıkıştığında doğruyu söyleyen bir arkadaştır. Özneden sonra virgül getirilmesi doğru. Gazete köşelerinde boy gösteren aydınların söyleyecek sözü kalmamış. Aydınların sözü bir tamlama, tamlayan ile tamlanan arasına virgül getirilemez. Cevabımız C. Bu devranın hep böyle gideceğini sanma. Talih bir gün sana da güler. Burada eş, daha doğrusu sıralı cümlelerin arasına virgül geldi. Yüklemler, her yüklem bir cümle demek. Doğru. Bütün gün kırlarda, tepelerde, çayırlarda dolaşıp durduk derken burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar ne vardır? Yine eş görevli sözcüklerin arasına gelmiş. Cevabım C şıkkı olur. Bu parçada boş bırakılan yere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Yalancılık kötü bir huydur. Er geç ortaya çıkar ve yapanı zor durumda bırakır. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya virgül getirmem lazım. Devamında küçük başlamış. Virgülün olmadığı şıkları şöyle eliyorum. Boşuna söylememişler. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Şimdi buraya nokta, buraya tırnak ve tırnağı açtı. Dolayısıyla cevabım Denizli şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisinin sonunda üç nokta kullanılamaz? İrkilen ve ani bir hareketle ceplerini karıştıran bir adam.
Nokta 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 yüklemim yok. Onu bir defacık görebilmek için nelere katlanmazdım ki? Ki'den sonra nokta, yüklemim yok. Trenin birdenbire salıverdiği yoğun bir buhar. üç nokta. Balkonlarda gülümseyen kadınlar, el sallayan çocuklar. üç nokta. Pencerelerden sarkmıştı rengarenk çiçekler. Sarkmıştı ifadesi yüklem olduğu için arkadaşlar devrik bir cümledir ve cümlenin sonuna tek nokta getirilmeli. Cevabım E şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül farklı bir görevde kullanılmıştır? Her yıl buraya gelir, aylarca burada kalır. Burada iki cümle görüyorsunuz. Yani buradaki virgül sıralı cümlelerin arasına geldi. Şiddetli kar yağışı ulaşımı olumsuz etkiliyor. Ulaşımı olumsuz etkileyen ne? Şiddetli kar yağışı. Buradaki virgül özneden sonra kullanıldı. Trafik kazaları binlerce kişinin ölümüne neden oluyor. Ne ölümüne neden oluyor? Trafik kazaları derken burada özne özneden sonra geldi. Küçük oyuncu izleyenleri kendine hayran bıraktı. Kim küçük oyuncu? Özne özneden sonra virgül kullanıldı. Apartman yöneticisi aidatları düzenli olarak topluyor. Kim apartman yöneticisi? Özneden sonra kullanıldı arkadaşlar. Baktığımızda cevabım A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna ötekilerden farklı bir noktalama işareti getirilmeli? Kendini kimsesiz, yapayalnız hissettiğin oldu mu hiç? Soru işareti. Bu olaydan sonra açtığın yara nasıl kapanır bilinmez. Nokta. Bilinmez diyor. Vurguda soru ifadesi olmadığından tek nokta. Hiçbir iş yapmadan dolaşmaktan ne zaman vazgeçeceksin? Ne zaman? Soru işareti. Bu işe varımı yoğumu yatırdığımı anlayamıyor musun? Soru işareti. Var mı? Soru işareti. Cevabım Bursa. Bu cümlede ayraçlarla belirtilen yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Ee, o an hafızamda eski güzellikler şekillendi. Tamam, eski güzellikler şekillendi dediği için arkadaşlar iki nokta. Masmavi gökyüzü virgül, gölgelerinde konakladığım söğüt ağaçları virgül, birbirinden güzel yaylalar. Bakın yüklem olmadığından buraya üç nokta getirilecek. Dolayısıyla baktığımızda arkadaşlar cevabım C şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışı vardır? Günümüz şiiri yaşananları yeterince yansıtmıyor, insanların bam telini titretemiyor. Arkadaşlar yansıtmıyor, titretemiyor ifadelerine baktığımızda birer yüklem sıralı cümle. Doğru mu? O zaman ne olması gerekiyor? Şuraya noktalı virgül getirilmesi lazım. Neden? Çünkü virgül bir kere kullanıldı. Yani ilk virgülün görevi özneden sonra getirilmesi. O yüzden bir daha virgül gelemez. Noktalı virgül getirilmesi gerekiyor sıralı cümlenin arasına. Burada ilk virgül olduğu için cevabım A. Küçük kız utana sıkıla ırmağın kenarında çok güzel çay bahçemiz var dedi. Alıntı cümle tırnak içerisinde verilir ve cümlenin sonuna gelecek olan noktalama işareti de tırnağın içinde kalır ki nokta tırnağın içinde kalmış, doğru. Dergi bu sayısında Yunus ve Mevlana'daki aşk temasını kapak konusu yapmış. Vurgulamak istediğimiz sözcükten sonra sözcüğü daha doğrusu tırnak içerisinde gösterebiliriz. Doğru, herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar.
Sanatçı bestelediğim şarkılar artık benim değil halkın deyince salondan alkış tufanı koptu. Benim değil halkın, halkındır gibi düşün. O yüzden nokta gelmiş. Tırnak içerisinde alınmış cümle doğru. Gazetede edebiyatımızın dünü ve bugünü adlı bir yazı okudum. Yazı ya da eser başlıklarının her harfi büyük olur ve tırnak içerisinde gösterilir. Bağlaçlar ve gibi bağlaçlar küçük harfle yazılır. Doğru cevabım A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraçla belirtilen yere noktalı virgül getirilmeli? Bilgi, cahili arif, kibir, mazlumu zalim yapar. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle noktalı virgül. Nevşehir'in çok güzel ilçeleri var. İki nokta Ürgüp Göreme. Bunu eliyoruz. Zeka çalışkanlıkla birleştirildiği zaman değer kazanır. Buraya tek virgül. Dağlar, virgül, göller, nehirler eş görevli sözcük olduğu için virgül. Mutluluk, virgül, silgi kullanmadan resim yapabilmektir. Cevabım A şıkkı olur. Bu parçada ayraçla belirtilen yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmeli? Dostum yollar elbette yürümek içindir. Tamam mı? Şimdi buraya baktığımda tek nokta. Lakin şunu hatırından asla çıkarma. Şimdi tamam. Yürümekle varılmaz virgül, yürümeyen de varamaz menzile, yine virgül. Çünkü neden? Yüklemim olduğu için sona yük, bir tek nokta gelmeli. Yani üç nokta gelemez. Çünkü yüklem var. Bu şekliyle baktığımda da cevabımız C şıkkı olur.